Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bella Lonras. Yeniden sizlerin karşınızdayım. Ben sizlere odada nasıl karşıya geçiliyor onu göstereceğim. Hadi odamıza gidelim. İşte gördüğünüz gibi odadayım. Odaya geldik. Buraya geçelim. Buraya tıklıyoruz. Bir dakika. Ve bunun üzerine tıklıyoruz. Ve bunu tekrar yapıyoruz. Ve son olarak boşluğa tıklıyoruz. İşte gördüğünüz gibi karşıya geçiyoruz. Bunu sizin için tekrar yapacağım. Bunun üzerine tıklıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Ve tekrar yeniden yapıyoruz. Ve son olarak boşluğa tıklıyoruz. İşte karşıya geçiyoruz. Arkadaşlar bunu herkes yapıyor ama bilmeyenler için bunu yaptım. Benim başka videolarım da var. Onlara da bakabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Kabul ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Üzerimi değişeyim. İşte bu kadar arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.